Arti, aç değilim.
Aç karnına ilaç alamazsın. İlaç almadan da kendini iyi hissedemezsin. Bu yüzden bir şeyler yemelisin. Doktor ateşinin de ölçülmesi gerektiğini söyledi. Bu harika. Ateşin düşmüş Yaş. Sen biraz dinlen.
Anne! Anne! Ben geldim.
Şşt! Sakın gürültü yapma. Bugün baban iyi değil. Bırak uyusun.
Peki yeni babaya ne oldu?
Biraz ateşi var. Gürültü yapma, tamam mı? Hadi.
Demek geldin.
Anne ben çok acıktım.
Hmm, demek açsın. Çabuk git üstünü değiştir. Ben de senin için bir şeyler hazırlayayım. Tamam mı?
Çok lezzetli olmuş anne. Seni seviyorum anne.
Ben de seni canım.
Anne, söylesene, dün gece yeni babam seni öpmedi değil mi?
Terbiyesizlik yapma. Çocuklar böyle konuşmaz.
Lütfen söyle bana. Yeni babam seni öpmedi öyle değil mi? Evet. Sen harikasın anne. Aferin ona. Sana bir sır vereyim mi anne? Yeni babamın oturduğu koltuktaki o toka var ya, onu oraya ben koydum.
Bu ne demek oluyor Anş?
Evet. İşte bu yüzden yeni babam seni öpmedi anne.
Bu çok kötü Anş. Bu davranışından dolayı yeni babanın ne kadar kötü olduğunu biliyor musun? Çok acı çekti. Hatta ateşi bile yükseldi. Anş sen bu yeni eve geldiğimizden beri çok yaramaz oldun. Geçen gün de bunu yaptın. İşte bu yüzden yeni baban da seni azarladı, öyle değil mi? Seni azarladığında kim kendini kötü hissetti? Yeni baban, öyle değil mi? Bu yüzden sana yeni bir oyuncak aldı. Hatta senden özür diledi. Bu çok yanlış Anş. Ben sana böyle mi öğrettim? Bir hata yaptığında özür dilemeyi de bilmelisin. Hadi git ve özür dile çabuk.
Hayır, özür dilemeyeceğim. Çünkü güzel annemi sadece ben öpebilirim. Başka kimse değil. Yeni baba bile.
Sadece ondan özür dileyeceksin. Bu kadar inatçı olma. Hadi benimle gel.
Hayır anne, oraya gitmeyeceğim. Hayır anne, lütfen.
Gidip özür dileyeceksin.
Hanımefendi, Bay Yaş odasında değil. Büyük hanım onu salona götürdü.
Anne, herkesin önünde nasıl özür dileyeceğim? O kötü kadın.
Kötü kadın değil Anş. Babaanne diyeceksin.
Evet ama babaanne beni azarlayacak.
Bir hata yaptın. Bedelini ödemelisin. Hadi.
Babaanne beni azarlayacak. Anne, ondan korkuyorum ben. Anne hayır anne. Anne hayır. Anne, büyük anne beni azarlayacak. Anne lütfen. Anne.
Şimdi nasılsın Yaş?
Daha iyi baba.
Henüz değil. Şuna bak. İki gün içinde nasıl zayıfladı.
Abi, bu arada bugün atıştırmalık yiyemezsin. Ama söz veriyorum, kendini iyi hissettiğinde atıştırmalıklarını ben yapacağım.
Neden? Neden sen yapıyorsun ki? Bu yiyecekleri senden daha iyi yapan biri var. <laughs>
Biliyor musun Pratik? Annem bu konuda çok haklı. Ama gerçek şu ki, senin yaptığın o atıştırmalıkları çok özleyeceğim. Ben şimdi kiminle rekabet edeceğim ha?
Hadi Anş. Yeni babandan özür dile. Hadi dilesene.
Çok üzgünüm yeni baba.
Ne için?
Şey, o toka yüzünden çok acı çektin. Bu yüzden hastalandın. Doktora gittin ve doktor sana iğne yapmak zorunda kaldı. O tokayı oturduğun yere Anş koymuş.
Anş mı? Bu çocuk sürekli olarak yaramazlık yapıyor. Eğer onu şu andan itibaren kontrol etmezsen büyüdüğünde çok daha kötü biri olur.
Anne lütfen. Sen ne diyorsun? Anş bunları bilmeden yaptı. Çocuklar masumdur anne. Biz büyükler gibi içlerinde hile ve intikam duyguları yoktur.
Ama Yaş o...
Hadi Anş, yeni babana git. Babanın yanına git ve ondan hemen özür dile. Git Anş, yoksa annen seninle konuşmayacak.
Üzgünüm yeni baba.
Buraya gel. Buna hiç gerek yok. Şimdi bana söz ver Anş. İleride bunu kimseye yapmayacaksın. Söz mü?
Evet yeni baba.
Pekala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.